Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Doğru mudur acaba? Siz Ankaralı Ebru musunuz?
Evet benim, buyurun.
Ha, ben şey zannettim, hani bir okul öğrencisi gelmiş gibi hissettim de.
Eski yıllarımı hatırladım ben bugün.
<laughs> Eski yıllara mı döndünüz?
Hani yeni yıla 2013'e gireceğiz ya. Ben hiç girmeyeyim, hep lise halimle kalayım dedim de öyle bir şansım var mı acaba?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Eğer öyle olmayı hissediyorsanız, inanmak hani çok önemlidir diyoruz ya.
Ben öyle hissediyorum.
Eğer öyle bir hissiyatınız ve inancınız varsa neden olmasın?
Olur değil mi? Ben hep böyle kalayım.
Evet. Evet, alkış geldi. Az geldi ama demek ki öyle olsun isteyen inananlar da var demek. <laughs> Oo. Şimdi evet, alkış çok geldi demek ki doğru. Olacaksınız inşallah.
Ben böyle kalacağım.
Evet, çok güzel. Çok güzel, keyifli de bir program.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Orada biraz seyretme şansına nail oldum. Hep de böyle gidecek. Şimdi biz de sizin bu güzel programınızı balla kesmiş olduk. Hemen onu belirtelim. Ben de Erdem Gençtürk. Şu anda ekran karşısında bu programı seyreden, önce ekran karşısındaki seyircilere, sonradaki buradaki bütün stüdyomuzda olan herkese iyi eğlenceler dileyerek program tanıtımımıza başlamak istiyorum. Şimdi değerli seyirciler, Ebru Hanım bugün okul yıllarına hani dönmek istemiş ya. Sizin o okul yıllarınızı biz de fotoğraflayalım. Ne yapabiliriz? Biz de böyle bir programa telefon tanıtımıyla girersek belki birkaç karede fotoğraf çekeriz düşüncesiyle böyle bir şey yapalım dedik. Kırmızıyı da oraya koyduk, uyum sağladı.
Evet, bana uyum sağladı.
O nar çiçeği kırmızı, bu da gece mavisi.
Evet.
Şimdi değerli seyirciler, hakikaten çok güzel beğeniyle takip ettiğinize inandığımız bir telefonumuz var. Öncelikle hediyelerinden bahsetmek istiyorum. Bakın şurada duran Vizyon Türk'ten size hediye olarak gelen 1 kilo karakovan balını öncelikle bu telefonun yanında hediye olarak veriyoruz. Daha sonrasında şöyle bir deri kılıfımız var. Bu kılıf da yine telefonumuzun yanında gelen hediyeler arasında. Ayrıca hediyelerimiz bitti mi? Şöyle kutuyu top çeviriyorum hemen ve piyasa değeri 20 TL olan 2 GB'lık hafıza kartını da bu telefonun yanında hediye olarak veriyoruz. Artık biz bunları ezberledik ama ilk kez seyreden gören seyircilerimiz vardır diye öncelikle hediyelerden başlamak istiyorum unutmadan. Çünkü hediyesi bol olan bir telefon ve çok uygun bir fiyata geliyor. Özelliklerini anlatacağım. Fotoğraf çekeceğiz şimdi ama öncelikle 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090 bizim çağrı merkezimizin telefon numarası. Artık burada her programda seyircili olan her programda bu telefonları söylüyoruz ya, bu telefon numaramızı. İnanıyorum ki telefon numaramız dediğim an koro şeklinde sanki seyircilerimiz söyleyecek gibi duruyorlar. Yakında onu da duyarız gibi düşünüyorum.
Aynen.
Öyle bir tahminim var çünkü bakışlar bunu gösteriyor. 0216 490 çift 090'ı arıyorsunuz, konuşuyorsunuz veya çağrı çekip kapatıyorsunuz. Arkadaşlarımız sizi arayacaklar. 1 kilo karakovan balıyla, 2 GB'lık piyasa değeri 20 TL olan hafıza kartıyla, deri kılıfıyla beraber İşte şurada görmüş olduğunuz telefonu sadece ve sadece kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil kapınıza teslim 159 TL'ye göndereceğiz. Önce bunu söyledik. Şimdi 159 TL'ye gerçekten çok uygun bir cep telefonu. Telefonumuzu anlatmaya başlayalım. Değerli seyirciler, telefonumuz şöyle gösterelim. 53,5 milimetre uzunluğunda. Uzunluk 53,5 milimetre. Eni 33,5 milimetre. Şöyle hemen çeviriyorum ve şu görmüş olduğunuz kalınlıksa sadece ve sadece 6 milimetre kalınlığı var. Ve telefonu şöyle çeviriyorum. 82 gram değerli seyirciler. Evet, ölçüler bu, ağırlık bu. 82 gram. Böyle alsak, oynasak, saatlerce elimizde hoplatsak, zıplatsak hiç yorulmayız.
Fark edilmez.
O kadar hafif bir cep telefonu değerli seyirciler. Şimdi telefon hafif. Kullanımı hakkında hemen bilgi aktaralım. Öncelikle şöyle şunu alıyorum. Bunu koyayım onun yerine. Sonra tekrar bunu da alacağım. Şöyle telefonumuzun kapağını açıyoruz. Değerli seyirciler, telefonumuz çift sim kartlıdır. Bu özellikleri unutmadan söyleyelim. Sim 1, hemen sim 2 şöyle yan yana görüyorsunuz. Hemen üstünde de size hediye olarak gelen 2 GB'lık hafıza kartı burada takılı olarak gelecek. Siz 2 GB'lık hafıza kartı takılı olarak gelen bu telefonun içine sim kartınızı, sonrasında ise pilini yerleştirip hemen kullanmaya, alo demeye başlayacaklar. Değerli seyirciler, telefonumuzun en önemli özelliklerinden bir tanesi gizli kameraya sahip olması. Şimdi telefonumuzu buradan alıyoruz. Şu şekilde koyduğumuzda hemen şurada görünecek gizli kameramız var. Gizli kamerasıyla çekim yapma şansına sahipsiniz. Şimdi ben Ebru Hanım bakıyorum. Biraz önce seyrederken arka taraflardaki arkadaşlardan çok fotoğraf çekenleri gördük. Şimdi bazısı hani utanıyor, ben çeksem mi çekmesem mi gibi düşünceleri olanlar var. Bu telefon öyle güzel ki o açıdan.
Tabii ki.
Koyuyorsunuz şöyle dizinizin üstüne veya elinize tutuyorsunuz mesaj atar gibi gizli kamerasıyla çekim yapıyorsunuz. Ancak şunun da altını çizmek istiyorum değerli seyirciler. Gizli kamerasıyla yapmış olduğunuz çekimlerin her zaman arkadaş çevrenizde şakalaşmak adına yapılan çekimler olmasını, gülmek, eğlenmek adına yapılan çekimlerde kullanılmasını özellikle tabii ki tanıtırken de tavsiyemizi gönderiyoruz. Söylüyoruz. Değerli seyirciler, telefonumuzu şöyle çeviriyoruz. Burası dedik gizli kamerası. Hemen şurada da bir el feneri var. Onu da hemen unutmadan geçmeyelim. Şurada da bir el feneri var. Bakın burada kamera, hemen yanında da el feneri var. El feneri de gece apartmanda yukarı katta oturanlar çıkarken eğer apartman otomatiği ki hani öyledir, çok, çok çabuk söner. Hani onun ayarlarıyla ilgili problemler, sıkıntılar yaşarız. Hemen tek bir tuşa basıp feneri aktif hale getiriyorsunuz ve size o fener o anda kurtarıcı oluyor.
Ya da benim başıma geldi, elektrikler kesilmişti, merdivenlerden asansör yoktu, öyle çıkmak zorunda kaldım böyle. Çok aynen bu olsaydı yani ben karanlıkta böyle böyle gitmezdim.
Hemen bu telefon olacaktı.
En azından şöyle sağlam çıkardım. Bende yoktu.
Evet, bundan sonra alacak olan, bu telefonu alacak olan seyircilerimiz de gizli kameralı bu telefonun hemen yanında da el feneri sayesinde karanlıkta kaldıklarında sıkıntı veya zorluk çekmeyecekler. Değerli seyirciler, telefonumuzun hemen arkasında da şurada da görüyorsunuz 3 megapiksellik arka kamerası var. Hemen şöyle gösterelim. Arkada 3 megapiksellik de arka kamerası var. Evet, gizli kameranın dışında bir de 3 megapiksellik arka kamerası var. Oradan da çok net güzel fotoğraflar çekebilirler. Şimdi hani Ebru Hanım'ın okul yıllarına döndüğünden bahsettik ya.
Şöyle bir sizin fotoğrafınızı hani alsak mı diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Albümleyeceksek olsun.
Vallahi.
Hani ben hiç büyümeyeyim, hep böyle kalayım diyorum ya.
Evet.
Albümlersek olur. <laughs>
Vallahi şimdi şunu da söyleyeyim. Hani albümleme şansımız yok dersem.
Çalarım. Hani gizli kamerası vardı. Ben de ondan çekerim. <laughs> Evet, gerçekten çok hafif ama.
Bakın şöyle bir inceleyin istiyorsanız. Değerli seyirciler, siz bir bakın. Değerli seyirciler, şimdi ben telefonun fotoğrafı alacağız. Hemen özelliklerinden de birkaç tanesinden daha bahsetmek istiyorum. Bu telefon çift hatlı olmasının dışında 2 GB hafıza kartı hediye olarak geliyor ama 8 GB'a kadar da hafıza kartı desteklediğini özellikle de altını çizmek istiyorum. Onun dışında telefonumuzda Bluetooth özelliği var.
Bakın ama gerçekten o kadar küçük ki hiç belli olmayacak şekilde.
Hiç belli olmuyor. Evet, o çok önemli bir özellik, hafif olması. Evet değerli seyirciler, 8 GB'a kadar hafıza kartı desteklediğini söyledik. Bluetooth özelliği var. İki telefonu karşılıklı getirdiğiniz zaman veri alışverişinde bulunabiliyorsunuz. 8 GB'lık hafıza kartıyla şarkı süreleri farklı olduğu için 3000 tane 4000 taneye yakın 8 GB'lık hafıza kartına şarkı yükleyebilme imkanımız var. Sizin mesela güzel eserlerinizi yükleriz.
Çok güzel.
Ha, şimdi bakın değerli seyirciler, bu telefonda ses kaydetme özelliği de var. Ama biz bu ses kaydetme özelliğini bakın hangi özellik için kullanıyoruz. Diyelim ki Ankaralı Ebru'nun albümünü baştan aşağı silme yükledik telefonumuza. Ve sizin albümünüzden şarkılar dinlemek istiyoruz. Ama onun dışında pek çok başka yorumcunun da albümleri var. İçinde 2000 tane şarkı var diyelim.
Yani.
Ama tek tek tuşa basıp uğraşmak yerine telefonumuzun ses kaydetme özelliğinin yanında işte o özellikten yola çıkarak söyle ve dinle özelliği yapmışlar. Yine bir tuşa basıyoruz. 20 santim 8 inç uzaklıkta telefonu tutarak değerli seyirciler, dinlemek istediğimiz yorumcunun albümünün adını veya o albümden bildiğimiz bir şarkı varsa onun adını telefona söylüyoruz, güzel kaydetmiş olduğumuz ses tonumuzda otomatik olarak. Ha, bu da şu da çok önemli. Hangi eserleri, albümlerin sesimizde kaydetmişsek onu isteyebiliriz. O da önemli. Yani her albüm için onu yüklerken ses kaydetme özelliğinden faydalanıp isimlerini de yüklememiz gerekiyor.
Evet.
Bu da önemli. Söyler söylemez hemen albüm karşımıza açılıyor. Eğer albüm içinden bir şarkı söylemişsek o şarkı karşımıza çıkıyor ve telefon çalmaya başlıyor. Bu güzel bir özellik söyle ve dinle özelliği. Ama özelliklerimiz bitti mi? Bitmedi.
Bence bitmedi daha.
Bitmedi.
Daha çok.
Daha çok özellik var. Değerli seyirciler, 2 yıl firma garantisi olan bir cep telefonumuzdur. İçinde FM radyosu vardır. FM radyosunu dinlemek için kulaklığı zaten çıkan aparatlar arasında. Ayrıca USB'den şarj etmek isterlerse USB şarj kablosu ve prizden şarj etmek isterlerse adaptörümüz de yine kutunun içinde hediyelerin dışında çıkan aparatlarımız. Şimdi gelelim başka diğer özelliklerine. Şimdi hepsini söylemeyeceğim. Kullanma kılavuzunda her şey Türkçe yazdığı için alın biraz da kendiniz keşfedin diye düşünüyorum. Biz öne çıkan birkaç özellik, merak etsinler.
Bence de. Merak etsinler.
Öne çıkan değerli seyirciler birkaç özelliğini aktarmaya çalışıyoruz. Onlardan bir tanesi telefonumuzda harita uygulaması özelliği var ayrıca. Bu söyle ve dinlenin dışında insanlara inanması zor geliyor. Ama böyle bir özellik var ve değerli seyirciler inanın ki çok net bir şekilde yazdığı için kullanma kılavuzunda rahat keşfedeceğinize inanıyorum.
Evet.
Şimdi bu harita uygulaması özelliğini aktif hale getirmek için bir kereye mahsus internet üzerinden bir veri aktarımı yapmak gerekiyor ki aktif hale gelsin. Bu çok önemli, bunun altını çiziyorum. Bir kereye mahsus internet üzerinden veri aktarımını gerçekleştirdikten sonra telefonumuz otomatik olarak Haritada o anda neredeysek hemen bizi gösteriyor. Haritada açıyoruz tekrar özelliğini ve nerede olduğumuzu çok net bir şekilde görüyoruz. Ayrıca değerli seyirciler, bu özellik GPS dediğimiz tamamen bedava gökyüzündeki uydudan faydalanarak yararlandığımız bir imkan olduğu için herhangi bir cep telefonumuzun faturasına bir para eklenme olmuyor, kontürümüzde bir düşme olmuyor. GPS üzerinden o anda nerede olduğumuzu, yalnız şu çok önemli, bu özellikten faydalanmak istiyorsanız ve randıman almak istiyorsanız ev içindeki bir ortamda değil, daha çok gökyüzünü görebileceğimiz açık ortamlarda bu özelliği tabii ki kullanmamızda fayda var.
Açık alanda.
Ve cep telefonumuz otomatik olarak da biz o anda bulunduğumuz yer haritada yoksa bile otomatik olarak yine güncelleme yapıp haritada nerede olduğumuzu gösteriyor. Ayrıca gideceğimiz yere rota belirleyebiliyoruz. Bir navigasyon cihazı gibi de kullanma imkanımız var.
Ben diyecektim, evet.
Dünyanın, şehir, istediğimiz ülkenin şehirlerinin haritalarını da indirip bu telefondan çok net bir şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi değerli seyirciler, bunlar tabii ki önemli özellikler. Ayrıca hesap makinesi, ajanda, alarm, takvim, dünya saatleri gibi pek çok özelliklerimiz de var bu telefonumuzda ama şimdi ben her zaman şunu söylüyorum. Bir telefonda önemli olan değerli seyirciler bir de şarj süresidir. Şimdi ben size sorsam bir telefon alırken neye önem verirsiniz diye siz otomatikman şarj süresini söyleyeceksiniz.
Evet, en önemli olan gerçekten de. Evet.
Mesela hem orkestradaki arkadaşlarımız olsun, konuklarımız olsun, siz olsun, seyirciler olsun, biz olalım. Telefonla konuşurken pat diye birdenbire telefon kapanırsa, şarjı biterse afallayıp kalıyoruz.
Mutlaka ilk sorduğumuz, evet. Kötü oluyor.
İşte burada bu telefon 82 gramlık bir telefon olmasına rağmen değerli seyirciler, bakın 4 saat kesintisiz konuşma süresi, ayrıca 3 günde bekleme süresi olan bir cep telefonumuz. Bu anlamda da çok iyi bir şekilde bu telefondan istifade edebilirler. 0216 490 090 çağrı merkezimizin telefon numarası. Arayan herkese 1 kilo karakovan balıyla, 2 GB'lık 20 TL değerindeki hafıza kartıyla ve deri kılıfıyla birlikte değerli seyirciler bu telefonu size 159 TL'ye göndereceğiz. Nasıl?
Bence iyi. Vallahi o mağaza senin, bu mağaza senin diye gidip yılbaşı hediyesi arayacağınıza bence en iyi yılbaşı hediyesi.
Evet, aynen öyle. Yılbaşı da geldi. Yılbaşı hediyesi olarak değerlendirebilirsiniz.
Gerçekten yani.
Değerli seyirciler, bakın seyircilerimize söylüyorum. İyiyi, güzeli ve sevinci olduğu gibi gerçeği de uzak ve kopuk bir şey olarak değil, yaptığımız veya yapacağımız şeylerde arayalım. Önümüzde çıkan gerçek fırsatları değerlendirelim diye bu sözü söyledim. İnanın ki bu da gerçek bir fırsat. 1 kilo böyle güzel karakovan balıyla aslanlar gibi hafıza kartıyla, deri kılıfıyla, 82 gramlık gizli kameralı, arka kamerası 3 megapiksel olan böyle güzel bir telefon bence önünüze çıkmış güzel bir fırsattır. Yılbaşı da geliyor, hediye olarak değerlendirebilirsiniz diyorum.
Süper yani.
Yani bunun dışında söylenecek çok şey var ama arkadaşlar vaktimizin dolduğunu söylüyorlar. Biz telefonlara, ürünlere kaptırdık mı Ebru Hanım? Alıp başımızı gidesimiz geliyor ama her şeyin de bir vakti zamanı var.
Biraz da sürpriz kalsın.
0216, evet, diğer özelliklerini de kullanma kılavuzundan okuyabilirler.
Sürpriz kalsın.
0216 490 090 sadece ve sadece 159 TL diyorum. Size çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
İyi programlar. Size de iyi akşamlar, iyi eğlenceler efendim.
Teşekkürler.